Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Kısa bir aradan sonra sizlerle beraber endeksimizi, piyasalarımızı inceleyeceğiz. Bir süre geçti farkındayım. Ama önceki videomuzda bazı hisselerimiz güzel getiriler de elde etti benim yokluğumda. Eğer ki birkaç tane güzel hisse seçebilseydiniz güzel kazançlar da elde etmiş bulundunuz. Bunu söylemekte fayda var. Direkt video böyle girmek istedim. Çünkü önceki videolarımda geçerlilik durumları hala bazı hisselerde devam ediyor. Bu yüzden endeksimizde yine klasik bir giriş yaptık. İnşallah sizlere daha güzel videoları yetiştirmeye çalışacağım. Şimdi gene bir başlangıç yapmak istedim. Özellikle Ocak ayı bitmeden hemen piyasalarımızı inceliyoruz. Bu endeksimizin aylık görüntüsü. Bu aylık görüntüyü unutmamanızı rica ediyorum. Şu şekilde yükselişler, düşüşler, yükselişler, düşüşler, yükseliş, düşüş ve bakalım bu düşeni yataya bağlamadan devam ettirip yukarı getirebilecek mi? 13.170 kendime bu sefer hedef verdim. Bir sonraki videolarda da bunu belirtmeye devam edeceğim. Günlük yapıya gelelim. Biz klasik günlük yapımıza gelelim arkadaşlar. Grafik birazcık daha küçüldü gördüğünüz gibi. Ki şu da var. Ben önceki videolarda zaten şu düzeltmeleri bariz şekilde sizlere belirtmiştim. Gidiyor, düşüyor, gidiyor, düşüyor. Gidiyor, yataya mı bağlıyor, devam mı edecek? Ama şuradaki oluşan görüntüde sanki bize bir işaret mi veriyor? Ben şurada bir formasyon ararım arkadaşlar. Bu yüzden endeksimizde 8800 seviyesi. Ben zannetmiyorum geleceğini ama burada tamamlanmış bir yapıda söz konusu olabilir. Bu formasyonu büyütebilir. Yani tam zannetmesem de endeksimizin kısa süre içerisinde bu yataylıktan kurtulup yukarı yönlü bir hareket başlatmasını ben bekliyorum. Zaten dolaylı yoldan buralara geldiği için yukarı yönlü bir hareket başlatmış gibi gözüküyor. Ama yani her hissede çoğunlukla böyle ahım şahım böyle bir rally denecek bir seviyede bir yükseliş, bir hacim, bir durum yok. Bunu unutmamakta fayda var. Takip listemizdeki hisselerin bazılarını inceleyeceğiz. Yavaş yavaş gideceğiz. Yeni hisseler bakacağız. Daha önemli hisselere göz atmayı deneyeceğiz. Bunu da söyleyeyim. Öncelikle birikim varlığa bakmak istiyorum. Çünkü önceki videolarda <clears throat> 2025 potansiyeli olarak bahsettim. Boğazım biraz gıcık yaptı, kusura bakmayın. <clears throat> Potansiyelli diye bahsettiğim birikim varlık güzel bir hareket gerçekleştirdi. Biz bu yataylıklardan çok bahsetmiştik. Şu şekilde %40'dan fazla, %50'ye yakın bir getiri. Ama ben bu hisseleri alırken ne demiştim? Küçük paralarla alın. Yani muhtemelen bu %50 getirisi atıyorum 3000 lira, 5000 liranıza 2-3 bin lira, 5000 lira, 10.000 lira olarak dönmüştür. Ben o şekilde düşünüyorum. Yüklü yatırım yapanlar varsa da yani helal olsun, güzel kazancı elde ettiler. Özellikle satmayı da biliyorlarsa uygun yerde. Doyum noktasına ulaştığında satmayı da biliyorlarsa. Çünkü riskli hisselerdi. Bunu katılım evde de desteklemek istiyorum sizlere. Şu şekilde katılım evi de söylemiştik gene.
O videoda aradan uzun zaman geçti ama o videoda katılım evden bahsettiğimizde şu seviyelerdeydi muhtemelen. Aradan 2 ay geçmiş neredeyse. Bir katılım evde de neredeyse size şöyle göstermek istiyorum. Şuradan baz alırsak %40'a yakın bir yükseliş ve oradan düzeltmeler vesaire yukarı aşağı. Zaten katılım evin hareketleri bu şekilde görüyorsunuz. Yukarı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. Burada da bir artık burada bir yükseleni kırmış ve aşağı doğru geliyor gibi. Burada da dikkat etmekte fayda var. 40 seviyeleri 40 küsürlerden gelirse alınmaya uygun olabilir. Belki bu seviyeler bile uygundur. Detaylı incelemek lazım. Şu an bir şey demiyorum. Çünkü şu anlık katılım ev için şu şekilde bir senaryo gösterebilirim sizlere. 52.40 bölgesinden sert tepkiler aldığını aslında dolaylı oradan görebilirsiniz. Burayı unutmamakta fayda var diyorum. Hemen klasik bir ATK patates başlangıcı yapmak istiyorum ki eskileri yad etmiş olalım. Yukarı aşağı gidip gelen grafik görüyoruz. 40,46 noktası bizim için önemli bir nokta olabilir. Burayı unutmamakta fayda var deyip bulunduğu bölgeden aşağı gelmesiyle bu bölgeyi yoklama ihtimali çok bariz kendini açık ediyor. Aslında şuradan gelen hiçbir düşeni de kıramadığını şu an söyleyebiliriz. Şöyle bakalım. Aynen öyle. Birazcık gıda tarafında yatırımcıysanız, düşünüyorsanız bu tarz bir hisse değerlendirilebilir. Neden? Çok büyük değil ama büyüme potansiyeli veyahut kazanç potansiyeli risk kazanç oranından ötürü daha fazla. Bu tarz hisselerde atıyorum katılım yönünde de öyleydi ama gıdada da mesela böyle bir hisse. Zaten ATK patatesin az çok ne iş yaptığını biraz araştırıp temelinde görürseniz sizin için daha faydalı olur. Ben burada daha çok teknik görüntüleri ele alıyorum. Bundan yorum yapıyorum. Bunu unutmayalım. Galata Wind enerjiler için şöyle bir başlangıç yapmak istedim. Geri geliyor dedik. Duruyor dedik. Sonra benim video çekmediğim dönemde şu düşüşü tamamlayıp şu şekilde bir hareket sergiledi. O yüzden çok yorum yapmak istemiyorum aslında. Çünkü yeterince fiyatlandığını düşünüyorum. Ama aracı kurumlarda ben birkaç baktığım şey olmuştu. Daha yüksek hedef fiyatlar var Galata Wind için. Elinde tutan varsa, tutuyorsanız kar alımı yapıp hedefinizi 40 üstüne kadar bence çıkartabilirsiniz. Bence 45'te bir duraksama olabilir giderse eğer. O bölgelerden bir duraksama ben bekliyorum. Galata Wind açısından. Astor ise bizim o videolarımızdan sonra şu şekilde göstermek istiyorum. Ben 60 lira bekliyordum açıkçası ama yedirmediler. Şu nokta ne diyelim 65 noktasından inanılmaz bir noktaya gelmiş. Hatta ben bu çizgiyi asla şu an çekmedim.
Bunların hepsi ayarlıydı. Şu şekilde bir kazanç potansiyeli. Paranızı ikiye katlamış. Tabii kademeli aldıysanız bence %70, %60'a yakın kazanmışsınızdır. Ama şu şekilde bir potansiyel vardı. Ben dürüst olacağım. Astorları elimden çıkarttığım için ben bu yükselişten faydalanamadım. Daha başka hisseler tutuyordum. Biz dahil olur muyuz? Belki biz de dahil oluruz. Biz de bir düzeltme yaparsa bu yükselişin ardından muhtemelen bir 110, 108 gibi seviyeler gelebilir. Buraları takip etmekte fayda var diyebiliriz. 230 lirada zamanında bir hedef fiyat vermiştik Astor için. Bakalım görelim gelecek mi gelmeyecek mi? Teknik açıdan imkansız değil. Ama garip bir yapıda olduğu söylenebilir. Biraz sert mi düştü, yavaş mı düştü desek ama sert yükseldiği, hani çok sert değil ama gene sert yükseldiği bariz. Hani her gün %2, %3, %1, %1, %2, eksi 2, %5 gibi yüksele yüksele. Hatta şurada bir tavanı var muhtemelen. Güzel hareketler yapmış. Ben burada mavinin çok ucuzladığını düşünmekteyim ve çok güzel bir seviyeye gelmiş. O kadar video çekmedik ama tam hayal ettiğimiz seviyelerin ilkine bir gelmiş. Bu bölgede tutunmaya devam ediyor. Buradan toplanmıyorsa 68 bölgesinden ben dahil olmayı düşünüyorum. Belki buradan bile bir miktar dahil olup dediğimiz gibi her videoda kademeli alımın önemini burada görebiliriz. Burada atıyorum 10.000 liralık aldıysak ben buradan 15.000 liraya almayı tercih eden insanlardan biriyim. Neden diye sorarsanız ben bu hisseye güveniyorum mesela. Benim için büyük bir hisse, daha düşeceğini düşünmem. Buradan birazcık daha yüklü alım yapabilirim. Bu kendi stratejim. Bunların hiçbiri asla yatırım tavsiyesi de değildir. Bunu unutmamakta fayda var. Videomuzun süresine bakalım. Evet, 8 dakikaya yaklaşmış. Hatta geçmiş. Katmerciler vardı arkadaşlar. Katmercileri çok incelemiştik, bakmıştık. Şu bölgeden 1.96 bölgesine gelirse takibimize tekrardan alabiliriz. Türk Hava Yolları 309 TL bölgesinde. Zaten Türk Hava Yolları bu bölgede bayağı uğraştı. Şu şekilde biz önceki videomuzda şuradan alınır demişiz ki bizim bir indikatörümüz şuradan al vermiş zaten. 257 bölgesi Türk Hava Yolları için güzel bir alım bölgesi olmuş ama ne kadar kazandırmış diye bakarsak zaten çok şeydi. Şuradan fiyat aralığını seçemedik. %22 tavanlık bir yükseliş var ama çok yüklü parayla alınabilecek hisselerden bir tanesi olarak ben kendi açımdan düşünüyorum. Mesela şuraya gelmişken Europower'ı incelemek istiyorum. Europower Enerji aslında ben şu bölgeye bir şey çizebilir miyim acaba? Zaten orayı aldı. Bir de bizim kutu vardı arkadaşlar. Şuraya çizmek istiyorum. Özellikle buraya çizmek istedim.
Bir şey düşünüyorum. Acaba burada göremediğimiz bir ara destek bir şey olabilir mi? 26. Evet, muhtemelen 31-26 bölgesi arkadaşlar. Şurada bir tepe, burayı da tam bir küçük müdesek destek olmuş. Hatta şurada bile bu fiyatın bir önem arz ettiğini sanki görebiliyoruz. 31 lira ile 31.30 arasında belki tahtacının bile maliyeti orta bir şeyler olabilir yani. Önemli bir rakam gibi duruyor. Bence bu bölge takip edilmeli. Bu bölgenin altına gelmesi Europower Enerji'de bu süreçte biz muhtemelen ilk etapta 37 TL %14'lük bir yükseliş, 13'lük bir yükseliş çok rahat göreceğimize emin olabiliriz. Lakin bu bölgenin kırılımı bize tekrardan 26 TL gibi rakamların altını bile getirebilir. Zaten bu tarafta 20 TL bir dibi var, bozduğu yer var. Şurayı da biz gene işaretleyelim. Bu bölgenin gelme ihtimali mevcut deyip biraz hızlanmak istiyorum. Biraz hızlanmak istiyorum. Daha çok hisse göstermek istiyorum. 10 dakikayı zaten geçmişiz. Buraya da hızlı şekilde hisseleri sıkıştıralım. CW Enerji'de düşen yapı devam ediyor. Şuradan tutundu bölge 18.58. Zaten bölünmesi vardı fiyatın ucuzluğu. Bu yüzden aşağı doğru gelen grafik devam ediyor. Şu bölgeyi aldık. Geçmişten gelen de şu bölgeyi alabiliriz. 18.70 TL bölgesi ve 18, pardon yanlışlık olmasın, 20.19 bölgesini, 18.70 bölgesini pardon takip etmekte fayda var. 20.30 anlık fiyatı. Bu bölgeyi takip ederek bulunmasına göre aldığı desteklere, verdiği tepkilere ve yaptığı kapanışlara göre CW Enerji'ye tekrardan yatırımcı olunabilir. Neden olmasın, güzel işleri yapıyor. Hala getirisi götürüsü var. Kap haberleri atıyor. Plastik kart incelemişiz önceki videomuzda. Şuradaki yataylığı baz almışız. Ortalama kazancı %40 olmuş. Ben bundan %20'ye yakın kar aldım. Çok fazla alamadım çünkü muhtemelen 62,5 TL seviyelerinden dahil olduğumu hatırlıyorum. Maliyetim 63'tür. Bu bölgelerden çıkışımı verdim. Şu an için tutmuyorum ama potansiyel olduğunu düşünüyorum. Bence şöyle bir hareket gelebilir. Bunun üstüne hala %90 potansiyel olabilecek bir hisse spektik de olabilir. Yatırım tavsiyesi asla değildir. Çünkü bunlar birazcık daha tehlikeli hisseler. Harekete geçelim hızlı bir şekilde. Hareketin yatayla burada devam ediyor. Ben harekette hiç, yani şu hareketi yaptı ama ben bu harekette bir hareket daha bekliyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ben size az çok şu an Hisse isimleri olarak gideceğim. Asuzu'yu çektim fakat Asuzu'da istediğim hiçbir hareket gerçekleşmedi. Ama şuradaki bölgeyi de terk etmedi diyebilirim. Yani ortalama şu bölge 63.20. Terk etme daha bu bölgede yatay gelip gidiyor, gelip gidiyor, devam ediyor. Videomuz 12 dakika 30 saniye olmuş. Hemen gelip gidelim. Bir dakika. Burada potansiyel Entra. Entra ile de videomuzu kapatalım. Diğer videomuza da hisseler saklamış olalım. Entra'da potansiyeli vardı. Güzeldi. 9 lira 13 kuruşa çıktı. Ben video çekmedim süreçte. Onun harici bu bölgelerdeydi. Ben zaten özellikle belirtiyordum. Şurada bile indikatör al vermiş ama buradan tekrar düşmek zorunda kaldı. Hisseyi baskıladılar. Buradan geldi yatayından yukarı çıktı. %20 hiçbir şey değil aslında bu hisseye göre, bana kalırsa da hiçbir şey değil. Burada tekrar düşmeye başladı. Muhtemelen şu bölgeden de tekrar destek alır diye düşünüyorum. Ya bunu çizmeyeceğim hatta, hiç gerek yok bunu çizmem. Ama şurada gelen başlattığı bir yükseliş diye çizmişim. Şurada son vermiş. Burada düşmeye başlamış tekrardan. Muhtemelen burada aşağıya doğru gelip yataya bağlarsa 7.75'ten tekrar tepki alacak ve çok güzel bir alım fırsatı olabilir. En kötü 7.75'ten alırım, 7.60'a stopumu koyarım. Kısa trade veya güzel maliyetlenebilirsem de uzun tutabileceğim hisselerden bir tanesi. Ama grafiğin ne kadar bir yandan da hoş olmadığına bakabilirsiniz arkadaşlar. Her gelene malı vermişler, her gelene vermişler ve yatay soğuma, yatış süreci başlamış. Bu süreç elbet biter. Elbet biter. Belki Haziran'da, belki Şubat'ta, belki Nisan'da biter. Böyle bir alevlenme gelebilir. Şu kadar da bir kazancı olur. %90. Minimum tepe aşmazsa, ben ortalamasından bahsediyorum. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımız gelmeye devam edecek. Daha yeni, daha güzel hisseleri de incelemeye devam edeceğim. Açıklamalar kısmından Telegram hesabımıza gelebilirsiniz. Orada ara sıra hisselerimizi paylaşıyoruz. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Fakat videoyu beğenmek, kanala abone olmak kendiniz için bir yatırım tavsiyesidir. İstediğiniz hisseler varsa da istediğiniz gibi yorumlarda belirtin. Hatta gelin Telegram hesabımızdan sorun. Ben elimden geldiğince teknik biliyorsam da, görmüşsem de, araştırmışsam da temel anlamda sizlere yardımcı olmak için elimden geleni yaparım. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim.